Giderimiz çok, gelirimiz çok az. İki kişi çalışıyoruz ki karın tokluğuna inan.
Hı hı.
Ötesi yok yani.
Neden böyle oldu efendim sizce?
Ha, herkesin söylediği gibi söylemeyeceğim. Çünkü başa kim gelirse gelsin enflasyon mutlaka olacak. Çünkü e, biz Türkiye olarak bir köprü olduğumuzu düşünüyorum. Yıkmaya çalışıyorlar sürekli Türkiye'yi bir şekilde birileri.
Hı hı. Kim yıkmaya çalışıyor efendim size göre?
Ben Amerika, Rusya bunları düşünüyorum. Yani genelinde. Çünkü sonuçta yıkılmaya kadar gidebildiysek demek ki çok güçlü bir devlet olmuşuz. Bizim Türk insanımız e, herkes tarafından özenilen bir millet. Neden? Hayrı seviyoruz, rahmeti seviyoruz, insanları seviyoruz, yardımı seviyoruz. Yani depremde gördük, İzmit depremini yaşayanım. Ekonomi de yerine oturacak, buna da iman, iman ediyorum yani.
Siz ekonominin iyi olacağından ümitlisiniz.
Evet.
Çoğu vatandaşımız da ümidini yitirmiş durumda.
Çok ümitliyim.
Sizce neden?
Yok, ümitliyim. Çünkü gelir.
Alım gücümüz düştü diyor, her şey pahalı diyorlar.
İnanmayın. Neden inanmayın diyorum? Çünkü gözlemliyorum. Markete bir gidiyorum. İnanın BİM şimdi ucuz bir market ya, uygun. Gidiyorsunuz, sıraya giriyorsunuz. BİM'de sıraya giriyorsunuz. E demek ki herkes bir şey alıyor.
Ama ablacığım şöyle dedi, gerçek değil midir? Yaşamak için pahalı da olsa almamız gerekmiyor mu bazı şeyleri? E, özellikle temel gıda.
Siz bir günde BİM'in içine girin, o alınanlara bir bakın.
Hı hı. Yo ben de giriyorum bakıyorum ama fiyatlar da almış başını gidiyor abla ya.
He. Tamam ama bir de alınanlara bakın. Hep e, keyfi. Ciddi anlamda işte yağdır, undur, tuzdur çok az. Şimdi bir kere ben e, Türkiye'de e, ekonominin düşük olması tamam ama size bir şey söyleyeyim. Bir altı kişilik ailede dokuz yaşındaki çocukta bu kadar telefon var. Bende yok.
Ama abla telefonla ekonomi ölçülür mü sence?
Evet.
Nasıl ölçülecek abla?
Çünkü maddiyatını oraya
Telefon bir ihtiyaç değil mi artık?
iki bin lira, üç bin lira bir ihtiyaç mıdır?
Telefon ihtiyaç değil mi?
Hayır. Oyuncak olarak bakılıyor artık. Sen çocuğuna, vatandaş benim.
Çocuk olarak düşünmeyelim, genel vatandaşımız hadi on artı ilkokuldan sonra işte ortaokuldan sonra artık herkesin telefonu mecburen olmaya başlıyor.
Tamam.
Telefonu ihtiyaç mıdır, lüks müdür?
Şimdi alım gücüne göre ihtiyaçtır. Maddiyatın, sen üç bin lira alıyorsan, on bin lira telefon alıyorsan lükstür.
Hı hı. Siz?
Gidip taksite girip de onu yapıyorsan lüks yaşıyorsundur.
Ama abla telefon artık şimdi baktığımız zaman her şey telefonla oluyor. Application'lar telefonda, e, banka işlemleri telefonda. Onları da geçiyorum, en kötüsünden bahsediyorum. H E S kodu bile telefonda.
Hayır, ben karşı değilim.
Hı hı. Yok, karşı olmadığınızı anladım.
Ha, değilim ama böyle.
Hani lüks olarak bakmamız bazı vatandaşlarımız çünkü lüks olarak da bakıyor.
Hayır, sen kelime oyunu yapma. Kelime oyunu yapıyorum.
Dur dur.
Ne gibi ablacığım?
Hem soruyorsun, hanımefendiyi de şaşırtıyorum.
Evet. Evet.
Ben iyi ki dinleyiciyim.
Tamam.
Bir dakika.
Dinle abla. Söyle ablacığım.
Telefon kullansın efendim, Nokia kullansın, öbürünü kullansın. İlla akıllı telefon kullanmak zorunda mı? O da işlem görüyor.
Nokia'lar akıllı telefon olmadığı zaman bir banka işlemi veya bir H E S kodunu nasıl yapabilir?
Hepsi işlem görüyor. Hepsi. Peki, peki ben kendimden pay biçeyim. Ben büyük bir iş kadınıyım. Hukuk asistanıyım. İki tane kitabım var, okullarda okutuluyor.
Hayırlı olsun.
Şu ana kadar akıllı telefon kullanmadım. Neyim eksik kaldı? Her işlemimi de yapıyorum. Nokia'lar çok daha güzel ses geçiriyor. Megafonu çok sağlam. Ondan sonra
Abla gerçekten önerim bu mu? Yani megafonu, megafonu çok iyi, sesi daha güzel getiriyor demek önerim bu mu?
tuşları sağlam. Tuşları sağlam. Öbürleri, öbürleri dokunmatik.
Peki ablacığım, teşekkür ederim.
Öbürleri dokunmatik olduğu için sürekli başkalarını aramadığım halde sen mi aradın ben mi aradım?
Evet.
Bunun şeyinden kurtulmak için kesinlikle almayı da düşünmüyorum.
Tamam abla, sen almadın. Sen bana dedin ki, sen bana dedin ki manipüle ediyorsun dedin.
Aramadığım halde sen mi aradın? Nasıl mı?
Kelime oyunu yapıyorsun dedin.
Yaptın, yaptın.
Şimdi ben ilk öncelikle onu bir öğrenmek istiyorum. Ne gibi bir kelime oyunu yaptım? Ben de kendimi hani eleştireyim. Madem öyle dediniz, ben de eleştireyim.
Hı hı. Bak,
Nerede kelime oyunu yaptım?
ne yaptım biliyor musun? Mesela hanımefendi bir şey e, sordunuz e, ama telefonsuz hiçbir şey olmuyor dediniz.
Bence olmuyor zaten.
Neredeyse, bir dakika, neredeyse H E S kodu da. Ben H E S kodumu kağıda yazdım. Ay canımın içi dur, pembe delisiyim.
Ablacığım teşekkür ederim. Sağ olun.
H E S kodumu kağıda yazdım. Resmi bir yere girerken telefon yerine kağıdımı gösteriyorum. Ne akıllı bir ablasınız ya diyor memurlar.
Sana bir şey soracağım.
Hmm.
Ya megoman, megoman,
Gel arkadaşımız bir şey sormak.
İlkokul çağı...
megalomanlık olmasın.
Dur ama megalomanlık asla yok zaten.
Megaloman.
Buyurun.
Tamam bir dakika. Akıllı telefona ihtiyacımız yok diyorsun. İlkokul çağında, ortaokul, lise çağında şu anda çocuklar pandemi yüzünden internetten girmek zorunda telefona. Tuşlu telefondan nasıl girecek?
İnternet ayrı bir şey. Bilgisayar yardımıyla da olabiliyor onu.
E, telefon olmayanın bilgisayarı nasıl olacak? Bilgisayar daha mı büyük ihtiyaç?
Yani ikisi birbirine mi bağlı?
Değil mi?
Değil mi? Her şey böyle. Bir yeni arabalı.
Biraz daha yanıma yaklaşın.
Yeni arabaların hepsinde bilgisayar var.
Bir dakika, bunlar,
Telefonlar bilgisayar. E normal hepsi aynı görevi görüyor.
bunlar geçici olabilir. Her zaman kalıcı olmayabilir.
Yani dünyada internetin, telefonun olmaması teknolojinin bitiş anlamı.
Belki biz bir, bir dakika, bir dakika. Bir saniye.
Tabii.
Biz bir geçiş sürecindeyiz. Bu geçiş sürecinden sonra teknolojinin de dibine kadar gideceğini zannetmiyorum.
Ne tarafa doğru?
Yani sen diyorsun ya, o olmadan olmaz, bu olmadan olmaz.
Nasıl yani teknolojinin dibine kadar gidecek?
Yani diyor
Efendim yapay zeka konuşuluyor. Artık robotlar hani insanların arasına geçileceği söyleniyor.
ya,
İşlerimizi robotların alınacağı söyleniyor. Siz diyorsunuz yapılmaya da başlandı.
söylenmek ayrı bir şey. Henüz ya.
Şey mi kullanıyor?
Farkında mısınız?
Okullarda kil
E
Yapılıyor da.
tablete mi geçeceğiz?
tamam ama bir telefonla bize
Nasıl nasıl geri kalacak yani?
bir dakika.
Nasıl teknoloji ilerlemeyecek?
Biz aklımızı telefonlarla bozarsak bu kadar, ay niye işte o onu kullanıyor, bu bunu kullanıyor. Herkes bütçesine göre, hani çok güzel bir atasözü var.
Bakın şunu anlarım.
Ayağını yorganına göre uzat.
Şunu anlarım dediğinizde hak da veririm. Herkes bütçesine göre telefon alabilir. Ama teknoloji bir yerden sonra tıkanacak ve geriye gitmek demek bu akıl dışı bir söylem aslında.
Sizin sorunuz teknoloji miydi arkadaşlara?
Efendim?
Arkadaşlara sorunuz tek.
Valla şu anda bence kelime oyununu abla sen yapıyorsun bana.
Hayır hayır.
Bence de
Sorunuzu ekonomiden mi girdiniz sorun?
sen teknolojiye bağladın, ben ekonomiden başladım. Sen teknolojiye geçtin, ben de senin sorunun üzerine soru
Abla hiç kusura bak.
Değil değil.
soruyorum aslında.
Abla hiç kusura bakma.
Bak şu anda.
Şuradan dinlediğim iki tane kitabın okullarda okutuluyor diyorsun. Senin kitabını okul öğrencilere öğretiyorlarsa çok yazık yani. Eğer teknolojiye.
Sen sonra konuşalım, benimki bitsin sana dönsünler.
Niye efendim, beraber konuşabiliriz?
Eğer ekonomi ise, yo yo ben yarısında geldim de demin konuşmanın.
Fikir alışverişi yapıyoruz. Tamam o zaman baştan başlayayım mı sizin için daha rahat anlamanız için?
Hayır. Ha, ekonomi ise mevzu herkesin kendi bütçesine göre.
Şöyle diyeyim mi? Ben sorayım mı size? Siz daha iyi. Kafanızdakileri konuşmayalım.
Peki iki kelime de bitireceğim.
Hayır.
Anladım. Sorunuzu anladım.
Şöyle söyle. Ben sorumu sormadım ki.
Sorunuzu. Anladım ama diyeceksin ki hadi sor, sor bakayım.
Sormadım ama. Abi, sormadığım soruyu nasıl anlayacaksınız? iki bin yirmi iki yılına zamlarla uyandık.
Hı.
İlk öncelikle bu zamları bir değerlendirelim. Ben en baştan gidiyorum size.
Hı.
Elektrik, su, doğalgaz.
Uzaktan al güzel çıksın, uzaktan al.
Güzelsin ablam, sen cevap ver.
Evet. Şimdi bak, zamlarla uyanmadığımız bir an düşünemiyorum. Her dönemde, her zaman ülke kalkınması adına bürokratlar bazen bunları yapabilirler ama bu seferki öyle değil. O da var da bütün dünya ülkelerinde Covid'den dolayı bir takım üretimler, bir takım ihracat, ithalatlar falan tabii aksamış durumda.
Nasıldı bu sefer? Covid iki senedir var ama.
Neden ama bir tek bizim ülkemizde değil. Bütün ülkeler bunu atlatıyor.
Ablacığım yüzde yüz yirmi beş insaf ya.
Bir dakika.
Şöyle yanınıza geçeyim ben.
Yüzde, yüzde yüz
Bitireyim ama bitir.
Tabii buyurun buyurun.
bir dakika. Ablacığım bak yüzde yüz yirmi beş zam olmuş.
Yani. Abi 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 tamam sinirlenme.
Yüzde yüz yirmi beş bir dakika bir dakika. Yüzde yüz yirmi beş zam olmuş.
Bitireyim.
Abicim.
Hala diyorsun ki uçuyoruz ediyoruz. Nereye uçuyorsun?
Bitireyim ya.
Uçuruma uçuruyoruz ya.
Abicim şöyle yapalım mı? Bir söylesin siz devam edin.
Abla
Hayır canım
Bir
sen
ne söylesin?
bitirsin istiyorsanız.
bitirmişsin zaten.
Kardeşim ne söyleyecek ya? Millet yemin ediyorum bir şey alırken bak dinle. Geçen bir şey gördüm. Şurada kasapta et alıyor. Biri dur dur. Bir şey al. E, diyelim ki yirmi lira. Hadi o kadar acındırmayalım. otuz liralık alıyor. Oradan biri geldi biraz kelli felli. Bir buçuk kilo bonfile, bir kilo pirzola bir şey dedi bak bir şey dedi.
Ama bana
Hayvanları yeme.
Hayır hayır bir dakika anlamadım bir dakika.
Yani hayvanla mı dönüyor?
Millet hayır hayır millet ona baktı bak anlamadım.
helal olsun be ablacığım.
Bırak bu işleri amca.
Ablacığım
Bir sürü Rabbimin verdiği bir sürü gıda var.
Bizim gibiler olmasa bu dünya batar.
Hayvanlara mı kaldık yani?
İyi ki
Ha,
peynir diyelim bir dakika.
varsınız.
onu yemese ölecek yani.
Peki peynir diyelim bir dakika.
İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Ben koyu bir vejeteryanım, hayvanların yaşama hakkı vardır.
Ama bir dakika
Oradan
İyi ki
bak ben ne diyorum bak.
örnek verme.
varsınız.
Asla.
Peki peki vermeyeyim bu
İyi ki varsınız.
Hepimiz iyi.
Abla,
hayvancı.
Lütfen yani.
abla sana bir şey
Peki peki bir dakika.
Verme. Onu
Bak bak.
abla sana bir şey söyleyeceğim.
yemeyince insanlar
Gel
Biri al.
yaşayamıyor.
ablacığım gel.
Abla
Gel abla gel.
Tamam bir dakika.
Gel
Ama bak benim
Tamam ben
gel buraya gel.
lafımı
hayvanı anlamam doğru
Tamam
bitirttirmedi.
söylüyor.
haklısın abicim.
İnsanları zorlamaya zorlayamazsın.
Şöyle yapalım mı?
Abicim bir dakika bir dakika hanımefendi bak bak bir dakika.
Hanımefendinin lafı kestiniz. Bir bitirsin siz öyle devam
Şu amcayı bir uzaklaştırın buradan ya.
Yaşama hakkı var. Kesilirken günah.
Ya tabii işine gelmiyor.
Ablacığım neden birbirimize tahammülümüz yok?
Bitsin bitsin.
Tamam neden tahammül?
Tuzun kuru galiba senin.
Bak konuşturmuyor.
Ayıptır be.
Canım eğer
Buyurun.
Sen istiyorsan yeme, ben istiyorsan.
biz arkadaşlar
Ya örnek verdi kasaptan da. Yanlış bir şey yani, kasaba girmeyen ölüyor mu?
Ahmet.
arkadaşlar dinleyebilir
Ayıp ya.
İsteyen yesin,
misiniz?
Ya o konu o değil.
isteyen yemesin.
İsteyen yiyip yeme değil.
Ne demek değil?
Kalktı kasaptan örnek veriyor hayat pahalılığından.
Sonra sonra.
Ya pahalılığından değil kızım, anlamıyorsun.
Hayvanları yemeyi bırakın artık, yeter ya.
Ablam vejeteryan, vejeteryan.
Canı istediğinde et yemeyecek.
Çok üzerine gitmeyelim.
O vejeteryan mı, vejeteryan mı neyse anlamayız.
Evet. Ben tamamlayabilirim.
O da kendine göre haklı yani. Vejeteryan bir şey diyemezsin.
Ben ta- ben tamamlayabilir miyim canım?
Ben şunu deyip gideyim bir
Dur abi, dur
İnsanlar
dakika, bir dakika
abi.
aldı.
Ama bak yanlış
Allah'ını seversen.
Aa, bu adamı alın buradan
yapıyorsun.
Anam
Yanlış yapıyorsun.
ya.
bir dakika, bir, onu
Yanlış yapıyorsun.
Vallahi
Bak
bastır bir şey dakika.
Alzheimer mıdır nedir?
adaletten bahsedeceksek, haktan, hukuktan bahsedeceksek birbirimizi dinleyelim.
Tamam anladım ama şey, onu sen sabah değil dinle dinle dinle.
Hanımefendi ilk konuşuyordu. Siz dinleyin, sonra cevabınızı verin.
Ne biçim araya girdi?
Buyurun, verin cevabını.
Beyefendi, güzel arkadaşım bak iyi dinle. Bir insan, çocuklar siz de dinleyin.
Sorumu hatırlıyorsun değil mi abla?
Siz de dinleyin bak bir şey söyleyeyim, çok önemli.
E bak her yere reklam yok.
Hadi dinliyorum. Eğer, eğer arkadaşım sen beş bin lira maaş alıyorsan bir dakika. Ben dört alıyorsam, diğer arkadaş üç alıyorsa veya henüz daha işe girememişse herkes e, bütçesinden daha fazla açılırsa zaten kendi kendisini aşmış olur. İnsan aldığı maaşına göre hareket edebilirse hiçbir zaman bu sıkıntıları çekemez. Bir dakika.
E devletler de bütçelerini açtığı zaman batıyor zaten bu. Yani kendimiz için açısından da öyle, doğru zaten.
Herkes, herkes
Bitirsin istiyorsanız sorun tabii ki de.
bitmedi. Herkes aldığı, bak insan iki bin lira alıyorsa iki binin altında harcama yapabilmeli. Eğer iki binin üstünde harcama yaptığı zaman zaten bunun sıkıntısını çeker, öpüyorum.
iki bin lirayla geçinebilir misin abla?
Boş ver, siz yanlı bir insansınız.
Oho, bir de yanlılık. Çok güzel.
Şov yapmaya gelmiş, başka bir şey.